Otostopta başarısız olduk. Yayladan bize at gönderdiler. Ay, yapmama gerek yok. Koyun keseceklermiş. Bugün doğum günüm diye.
Шапкамды берди.
Ден соолук, узун өмүр.
Ооба,
Баарыңар
Кайда кетти.
эле жакшылыктарда чогулуп жүрөлү.
Бул түшүндү болуш керек.
Şeyma, туулган күнүң кут болсун, өмүрүң.
Э, тошко бир муздак суу бере калчы тез.
Жамгыр.
Tarihler on üç Temmuz iki bin yirmi iki, hayatımın en ilginç günü <laughs> ve bence hayatımın en ilginç doğum günü. Daha gözümü açamadım ve gözümü açtım. Togan günün kutlu olsun Şura diye bir ses duydum. O, şu obada uyandık. Bugün inşallah göle gideceğiz ama yok abi, ben bu kadar ilginç günü başka bir daha <laughs> yaşayamam bence. Şurada yıkayacaktım ama hala kar var, soğuk yani. Gerçekten güzel. İleride bir oba daha var. <laughs> Oba, ya oba demiyorlar buna. Senin yüzünden. Oba ne?
Boz-üy.
Boz bir.
Geleneksel Kırgız çadır.
İleride. Annem, kız sen yavru musun? Ana bağlamışlar tabii soğukta. Evet, bunlar da bizim koyunlarımız işte. Hadi gidelim Bozüyümüze, kahvaltı hazırlığına geçelim arkadaşlar. Bundan sonra böyle. Ben artık yok.
Yiyoruz yiyoruz doymuyor.
Bundan sonra ben İstanbul'a dönmeyeceğim. Burada Bozüyük hayatı yaşayacağım. Alıştım artık. Bir gecede tamamladım. Oryantasyonu dün gece tamamladım ben. <laughs> Aa, dün de çok çekememişizdir ışıktan. Bozüyümüz de böyle. Uh.
Çok yanma ama al bir şey.
Ысыкпы?
Biraz, biraz sıcak ama bir şey olmaz ya.
Ha?
Ha işte.
Самын берейинби?
Yok, gerek yok. Çok. Rahmet ederim.
Кел эми, бул берейин. Кумганды алып кел.
Bunun atı var mı? Atı.
Аты ким?
Atı kim? Atı var mı? Yok mu? Burada hiç koymuyorlar at.
Кара кел деп кой.
Касуа, касуа.
Seveyim mi? Kasua mı? Uy uy uy, günaydın. Oy.
Эптен сууга коесуң.
Çok da güzelmiş tüylerin.
Аяланбайт.
Hı hı.
Деле ушундай.
Ооба. Акай, кел ага, бияка жем.
Şimdi sağ olsunlar benim için koyun keseceklermiş. Bugün doğum günüm diye pasta kesemedik.
Шапкамды берди.
Koyun kesiyoruz. Allah kabul et.
Элман.
Geçen gün de vardı zaten.
Бир кутту түртпөйм.
<laughs> Yorumsuz.
Эл журт ден соолукта болсун, дүйнөдө тынччылык болсун, аманчылык болсун.
Ha.
Ар дайым эле ушундай жакшы жашоодо жашап келелик. Эң биринчи ден соолук, бакубат жашоо. Өмүрүңөр узун болсун. Ак жолтой, ак жүздүү жаштардан, элдерден, адамдардан болуңуздар, инсан деп коеюнчу. Кыскасы, өмүрүңүздөр узун болсун. Чың ден соолук, узун өмүр.
Ооба, эл журтубуз тынч болсун, эл береке берсин.
Ооба. Баарыла.
Семиз болчу да, бул аркы козун несі.
Андан семиз.
<laughs>
Ben dedim ki vallahi gerek yok, lütfen benim için koyun falan kesmeyin diye. iki üç kere dedim de işte yani sonuçta onlar da konuksun deyip yani onların da göstergesi bu. Kaç gündür koyun yiyor zaten, Allah'ım ya Rabbim.
А монголдор менен түрктөр согушканын көрдүңүз беле?
Mangallar? Yok.
Кыр түрк. Экөө деңиз аркылуу Ноян анан Осман.
Türkler buradan gitmiş. Noyan. Ben Noyan'ım.
А силер ошентсиңер.
No, no, Nogay, Nogay. Ha, Nogay.
Ногай, а. Ногайдасыңар.
Ha? Beyazat'a gidiyoruz. Cahşat'tır.
Жош, бирок биякта чаар аттарды көрдүңүз беле, чаар?
Elhan ha? Kandaysız.
Жакшы.
Cahşı. Diriliş Ertuğrul'dan koymuş atını. Beyaz at. Anam bakalım. Binebileceğiz mi ki? Bana bin dedi de ben o şeyi olmadan nasıl bineyim ona? At çıkamam ki. Ben ata binemedim ya, bana şov yapıyor. Bak ters bindi şimdi de. <laughs> Ne yapayım ya, binemiyorum. Şunun tatlılığına bak ya. Yarışak mı seninle?
Канча бересиң мага? Примерно канча бересиң?
Geçen yaylada da kısrak sütü içmiştik. Şimdi ablam bize yine kısrak sütü soyuyor. Hop, bismillah.
Bir günde kaç litre çıkıyor?
Hı.
Ай,
Çekeyim mi?
Жок, карап турула.
Oy, ne oldu? Ne kadarmış?
Bir at varmış. Onun
эки чака да ошо.
Эки бириси эки чака, эки чака.
onun verimini anlatıyor da bir sağma iki buçuk lira. Bir günde de yirmi litreye kadar çıkıyormuş.
Сүттүү бээлер. Бир күндө эки чака берет.
Bir günde kaç ne kaç litre?
Эки чака.
yirmi litreye kadar çıkıyormuş.
Bir günde yirmi litreye kadar çıkıyor.
Bir tanesi öyle diyor.
Öf.
Normalde normal bir at, atınki bir, bir litreymiş bir günde.
Normali beş altı.
iki yüz üç yüz gramdan beş defa sağlıyormuş.
Günde bir litre.
bir bir buçuk litre civarıymış.
Ha, günde bir litre. Ama o nasıl yirmi litre çıkarıyormuş ki?
Ben anlamadım.
Эки жүз грамм бергендер болот, үч жүз грамм бергендер болот да бээлердикиндечи.
Nasıl bir atmış? Hmm.
Анан момундай чоң бээ менен кийинки жаш бээлерде да айырма бар да.
Hmm.
Чоң бээлер сүттүү келет.
Hmm.
Жаш жаңы тууган бээлер биринчи, экинчи туутунда көп мындай эме болбойт да.
Hmm.
Анан сүттүү бээлерден айырма болот.
Анан уйдай эле да булар.
Genç kısrakların verimi daha az oluyor diyor ilk başta.
Ha.
Жарына чыгып чыгып.
Жамгыр келип атат.
Мына мачал турмаса жүрө бериң керек.
Соңкүл калып калат го.
Birbirlerini temizliyorlarmış bak bak.
Жок, карабыз.
Мына жамгыр келип атат.
Өтүп кетет. Биякта ушундай да көп болсо жайнай берет,
Ay yağmur da başladı. Biz yine kalacağız galiba yaylada. <laughs> Ne diye?
Çocuğun kafasına dolu düştü, dolu tanesi.
Dolu mu?
Hmm.
<laughs> Çok tatlı bu ya.
Булар тройняшкалар.
Hmm.
Элхандын эки, дагы эки эме эжекеси бар.
<laughs>
Hmm.
Тройняшка. Тройняшкалар булар. Үч эм. Үч эгиз.
Oy.
Үч эгиз.
<laughs>
Эй, акырын бээни үркүтөсүң, эй.
on kilogram at eti
А чучугу башка
Evet.
yedi bin beş yüz som.
болот да, чучугу.
sekiz bin som olsa yüz dolar.
yedi bin beş yüz som. yüz dolar.
Чучугу да болот да.
Он беш, он жети килограммга чейин чыгат да бир жылкынын эмесичи.
Ооба, бир жылкы он жети болот.
Hmm.
Он жети килограммга чейин чыгат.
Эң эле крупный он жети.
Анан
Анан он, он бир.
аны мынтип бөлүк бөлүк кылып, онго бөлүп, он экиге бөлүп, анан килограммдап сатып ийишет жылкыларды.
Hmm.
Ооба, ошентип алабыз. А өзүнүкүн болсо көпкө жетет да өзүнүкү.
Hmm.
Анан бөлөт.
Көк бээни саганда ушунун сүтүнөн ичебиз азыр, буюрса.
Союшат, байлап сатып алабыз.
Сали өзүнчө сагантасың да, э? Ошону ичели. Кайда кетти?
Kayda gitti. <laughs>
Ben oynayalım.
Жамгырды жазга окшотуп, маанайы пас. Жемип калат го эми басканда.
Да, саламатсызбы, туугандар. Түркиядан Кыргызстанга жаран котормош жок да.
Ошол күндөр кайда кетти?
Anlarız biz. <laughs>
Жаштыгымдан
Anam dolu da yağıyor ha.
Келечеги
Туристтер менен деле түшүп жүрөт такай.
кайрыл.
Ha.
Атасы, дедушкасы деген туристтерди тартат да, ошо менен иштейт.
кайда кетти?
Aha.
Анан постоянно алар менен сүрөттө келишет, конок болушат алар дагы.
Dedeler, neneler geliyor turistlerle birlikte diyor. Onlar geliyorlar burada işte hem eğleniyorlar, dinleniyorlar hem de çekim yapıyorlar diyor.
Ha. Aynen.
Туристтер менен иштейт да.
Turistlerle birlikte çalışıyorlar diyor buradaki insanlar da diyor.
Evet evet duymuştum onu. Geldim. Ay, süt pardon.
Болбойт.
Ben
Келиңиз, кудагай, ооз тийгиле.
Кыргызстанда да ишибиз илгери болсун, жолдошубуз кыдырба.
bana çok az. Aa.
Дартыңызга давай, илдетиңизге шыпа болсун.
Ооба, ооба, буюрса, ар дайым эле жакшылыктарда чогулуп жүрөлү.
Hmm.
Көп берсин, айтканыңар келсин.
Yarasın Şeyma.
Көп көп келип туруңуздар.
Ай, кел, Минура, көк бээнин сүтүнөн ич.
Рахмат эже.
Чоң меке болмок экен.
Кактай
Точно арыктабайт болчу.
Sen içmeyecek misin?
кактай ичели. Мен болсо калам, силер жолдо машинаны булгайсыңар.
Tatlı.
Çok rahmet Ece, çok rahmet Bayke. Vallahi burada kendi evimizde gibi hissettik. Aileden biri olduk. Çok teşekkür ederim tekrardan. Şimdi tekrar <laughs> bu sefer de dolu başladı. <laughs> Vallahi bugün hava açık gibiydi. Dedik ki döneriz. Bilmiyorum, inşallah dönebiliriz yani. Son köyü de göremeyeceğiz sanırım. Neyse, iyi düşünelim, iyi olsun. Şu koyunu yiyek. <laughs> Yani yemeği yiyelim de ondan sonra bakalım yola çıkabileceğiz mi? Bir yandan da yemeğimiz pişiyor. İnşallah birazdan yiyeceğiz.
Dımdıma. Demleme adı.
Adı neydi?
Demleme.
Adı adı demlemeymiş.
Dımdıma.
Dımdıma Kırgızcası.
Kırgızcası.
Demleme bizdeki hali mi?
Dımlama. Evet.
Yok. Bilmiyorum. <laughs>
Кудачанын кудачанын дымдамасын жейин.
Bu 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 bu. <laughs> Şimdi iki. Hop.
А, кудача, дымдамаңды.
Ya sıcacıksın, ben buz gibiyim. Oo. Dur bakayım. Görünüyor mu bilmiyorum. Vallahi yine dolu yağıyor ha. Anam. Bembeyaz oldu. Neyse biz yemeğimizi yiyek.
Каяка?
Heh.
Бияка чекка.
Nereye geçeceğim? Buraya mı?
Gel öt bakayım.
Heh. Oraya mı?
Öt öt.
Oy, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Бырксытпай акырыңыздар.
Aşk olsun.
Кеңир кең болсун, өмүрүңөр узун болсун. Ар дайым эле ушундай жакшылыктардын үстүндө жүрөлүк. Эмне дейбиз? Эң биринчи ден соолук экен. Ден соолук болсо өмүр, байлык ошондо табылат дейт. Аманчылыкта, жакшылыкта чоңойгула. Элибизде, дүйнө жүзүндө тынччылык болсун, токчулук болсун, молчулук болсун. Ошолордун үзүрүн көрөлүк, алга карай кадам шилтейлик. О, бакубат
Allah.
Эме, Зеки, сен
жашоодо
Çok rahmet Ece, çok
да которуп берип кой.
Рахмат, котором булардын
rahmet.
Шейма, Шейма,
баарын.
Бул түшүндү болуш керек. Э, доске бир муздак суу келе калчы
туулган күнүң кут болсун, өмүрүң
Amin.
тез бар.
узун болсун, ишиңерде ийгилик болсун.
Бар.
Ооба.
Мына силер менен таанышканыбызга аябай кубанычтабыз.
Чын да.
Biz de.
Бизге келип тургула, мына биздики така үйгө келсеңер деле, мына жайлоого келебиз десеңер деле дайым даярбыз, э.
Ооба. Туура, туура.
Ошо бактылуу бол,
Рахмат эже.
Туура.
аман эсен бололу, аман
Amin.
Чоң рахмат эже.
эсен жетип алалы.
Amin. Çok rahmet, çok rahmet.
Силерге дагы силердин
Çok rahmet.
Биз деле дуа кылалы анда.
да ишиңерге ийгилик.
Amin.
Сиздерге чоң рахмат, бизди кабыл алганыңыздар үчүн, атайын мындай тамактар даярдап, кой союп, анан атка мингизип, кымыз ичкизип, бүт баарын кылганыңыздар үчүн
Çok.
Эми кыргызбыз да.
чоң рахмат сиздерге, ыраазычылык билдиребиз. Анан узун өмүр, ден соолукта болуңуздар, бүт бакубатчылык сизде
Адам. Ооба, эң биринчи ошол.
Amin.
Эң биринчи ден соолук, узун өмүр.
болсун, силердин үйүңөрдө ушул боз үйдө болсун, берекелүү болсун.
Анан калганы болот.
Рахмат.
Amin.
Amin. Amin.
Айткан келсин. Мындан кийинки фермада бухгалтер болуп иштечүмүн мурда.
Bundan sonra bir sonraki firmada da ikinci firmada da muhasebeci olarak çalıştım diyor.
Ферма, вторая ферма.
Maşallah abla.
Вторая ферма, да. Анан
Kaç yaşındaymış? Kaç yaşındasın?
Канча жаштасыз эже?
Kaç yaşındasın?
Канча жаштасыз?
Kança?
Жаштасы алтымыш.
алтымыш үч мала.
Maşallah, maşallah.
<laughs> А эме кырк беш жашымда чыктым да пенсияга.
<laughs>
Высокогорье менен. Анан ошону актап атам, чыгып алып деле иштеп жүрдүм. Кырк беш жашымда уялчумун да, кырк беш жашта пенсия десечи. Ал көрсө ошол убакта ошондой экен да,
Maşallah.
Ооба, Советтер Союзу.
высокогорье. Анан ошонун эмгегин көрүп атам. Совхоз тарады, анан айыл өкмөткө жанагы финансы бухгалтер болдум да.
Турам бергенде.
Ayrılıyoruz. Allah her şey için çok teşekkür ederim. Hayatımda böyle bir doğum günü bir daha yaşayamam herhalde. Şu ortamdan ayrılmak da insana hiç şey yapmıyorum ama. Süt mü?
Şeymeye azık olarak süt.
<laughs> Hazık olarak süt mü?
Ай, могу базарга дагы ай. Ай.
Köpekler de gelmiş. Bak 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 bak. Ha? Bir sürü.
Болтойгон экен.
Korkmam. Korkmayarım. <laughs> Allah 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 Allah. Uuu. Bu yalnız fena ha. <laughs> Ne olur ne olmaz. <laughs> Korkmayarım. Gidiyoruz mu?
Geçiyoruz, otur.
Gidiyoruz o zaman. Ha, gördüm kocaman. Çok rahmet Ece her şey için. Allah razı olsun, çok rahmet. Ay siz bize geliyorsunuz değil mi? <laughs> Karış- Karıştırdık. Sınıf arkadaşı.
Классташ.
İlkokul.
Астына эметип ал.
Ha.
Экөө бир партада окуп туруп окуган класс.
Ha. İlkokul arkadaşlarıymış. Ben de klastaş klastaş ne diyorum? Karışmış. <laughs>
Жолдошунун
Кайнене бул.
Ablanın kuzenleri oluyor aslında işte.
Кайнене Эрландын апасы.
Ablanın yeğeni o.
Мен Эрландын апасы, тиги кайненеси болом.
Ha, yeğeni oluyor. Ha.
Келиним тиги.
Gelininiz.
Тиги менин.
Rahmat.
Вторая, экинчи келин.
İkinci gelin. Gelin aynı demek ki.
Эки эле бала бар менде.
İki bala var, ikinci gelin.
Эки эле эркек.
Экинчи келин, э, экинчи келин.
Erkek, iki erkek bala var.
Мен да кошо барам.
Kendine iyi bak. Oh.
Мен да кошо. Көлгө мен да барып келем азыр,
Rahmat Ece.
Sen de gelin.
ооба.
Tamam hadi o zaman.
Ана кетерде кымыз ала кеткиле тияка.
Kımız mı? <laughs>
Күн күркүрөп, жамгыр төктү. Ошол күндө биз могу мояк жакта ким ушул жакта да отурдук беле, чопо?
Şimdi biz e, arabadan indik. Vallahi sağ olsunlar sekiz kilometre falan, hatta fazladan bir yol geldik. Buradan inşallah sonra ayrılacağız. Bunlar bataklık gibiymiş burada ha. Dikkat edelim. Şimdi böyle bir yere geldik. Burası neresi efendim? Sonköl. Zaten biz Sonköl yaylasındaydık. Buradan da Sonköl Gölü'ne geldik. İnekler, atlar. Şansıma ama he, hava hep bulutlu ve gri olduğu için büyük ihtimalle kameradan çok da net göremeyeceksiniz. Ama Tanrı Dağları karşımızda. Eteğinde göl, inek, atlar, dağlar, bulut. Daha ne olsun. Biraz burada bir keyif yapacağız. Ondan sonra artık otostop mu olur, sora sora mı olur? Bir şekilde Bişkek yoluna gitmeye çalışacağız. Ve işte karşınızda Sonköl efendim.
Алтын барсана кек пардалына көмүлгөн.
<laughs> Maceramızı sonlandırıyoruz. Anam anam dolu çok yağıyor. Kaldık burada, iyi mi? Dediler ki bizi buraya getirdiler. Buradan arabayla işte geçmeye çalışacağız Bişkek'e. Bir taneye sorduk, bir kişilik yer var dedi, almadı. Diğer araba on dakika on beş dakika sonra geçti. O da boş geçti. Al, durmadı bile. Uzakta da bir araba yok. Kaldınız burada diyorlar. İnşallah kalmayız. Vallahi anne baba benim bir suçum yok. Araba yok burada. Ben ne yapayım? Biz şimdi araba beklerken yine kendimizi böyle bir sofrada bulduk. <laughs> Ben altmış kiloyu bulacağım mı şeye gidinceye kadar herhalde. <laughs> O zaman aşk olsun. <laughs> Gidiyorlar. Biz burada kaldık. Kartımın dolmasına son altı dakika. Abiler de gitti. Biz burada kaldık. <laughs> Vallahi inşallah araba gelir. Yani umudumuz bu yönde, dualarımız bu yönde. Yani en kötü çadırımız da yok ha. Ne yapak? Şöyle bir yerde mahsur kalmak da varmış. Hay Allah. Kısmet. Ben dedim şu eşeğe binip gidek diye vallahi. Ya da ata binip gidek. Bir tane araba geliyor ama inşallah durur ha amcam. Amcam dur. <laughs> Bayke, biz Bişkek'e gideceğiz de buradan maşın geçiyor mu? Bekliyorum bekliyorum gelmiyor. Allah'ım bana otostop yap dediler de böyle araba geçmez, incin top oynar bir yerde değil yani. Allah'ım. Allah razı olsun. Çoban abi de bekliyor bizimle beraber ama inşallah gelir.
Жанагыларда место Место жок экен жанагыларда.
Be ne olur be, hadi dur. Dur. Durdu mu? Yok. <laughs> Araba gelmedi ve bir şekilde burada mahsur kaldık. İşte diğer yaylada kaldığımız e, aile sağ olsun bize at gönderdi. Atla <laughs> beraber yaylaya geri döneceğiz. Ma- bu macera bitmiyor abi. Bu macera <laughs> aynen devam. Ne zaman bitecek hiçbir fikrim yok. Hangisine binek?
Sen buna binecekmişsin.
Ha, ben tek mi bineceğim? Otostopta başarısız olduk. Yayladan bize at gönderdiler. Yaylaya geri dönüyoruz. Hadi bakalım. Çak çak. Biz Bozüyük'ümüze geri geldik. Sorpa varmış. Şimdi sorpa içiyoruz. İçimiz ısınsın diye. Zekicim sen acıkmıştın. <laughs> Buyur, afiyet olsun.
Ben tokum da sana özel olarak sofra hazırlamışlar.
Değil mi?
Ustukan tartu yapılacakmış şimdi.
<clears throat>
Özel bir gelenek.
Ne yapılacakmış?
Ustukan tartu.
Ne geleneğiymiş o?
Hazır olan bir koyun ocakta piştikten sonra getiriyorlar. En önemli misafire önem sırasına göre dağıtıyorlar. Baştan, kaburgadan vesaire dağıtılıyor.
Koyun yedik ya sabah.
O ayrıydı, bu farklı.
Yan komşu da koyun kesecekmiş bizim için.
Yan komşu da diyor gelin koyun kesin diyormuş. Çok şanslısın. İyi ki doğdun.
Hayır. <laughs> Hayırlı olsun. Hadi sorpamızı içelim vardı artık. Evet işte <laughs> etimiz geldi. İnşallah bakalım bana küçük bir parça gelir diye ümit ediyorum.
Ustukan tartuda en önemli
Kim koyacak?
Gel Erlan өзүң ылайыктайсың балам.
parça, en önemli parça, en önemli misafire sırasıyla verilir.
Hadi bakalım.
Ате
Bu benim değildir herhalde. Bu benim mi? Değil.
Ай, түндүк биздики, кудача.
Мен кудагыймын да баары бир.
Кудагый деген постоянно жейт.
Hmm.
Бер бияктагы.
Şuraya verip koyun şuraya.
Neyi?
Буларга бер, ай, бизде шашылыш жок.
Bu bana mı? Tamam.
Ала койгула буяка.
Evet, dejavu. <laughs> Birazdan yine dönemezsek vallahi hiç.
Дагы ойногон болчумун деп.
<laughs> Bir daha buradan ineceğiz. Oo. <laughs> Gel öpen bir ya. Of. Çok rahmet. <laughs> Kışın geldik, yazın gidiyoruz ya. Vallahi yazın dönüyor gibiyiz. Çok rahmet.
Allah razı olsun.
Менен келген жол ушу да.
Şimdi biz, bu bizim geldiğimiz yol.
Агып чыгат.
Şimdi bu, yine buradan gideceğiz değil mi?
Abi bu yaktan. Evet.
Evet. Bir yanda güneş var, bir yanda da yine dolu başladı. Tüm hava durumunu bu haberde görebilirsiniz yani. Bütün mevsimleri yaşadık. Bir de gökkuşağı çıksa tam olacak.
Биз койду. Бул биздин айыл. Биздин айыл, э? Кече барбадыкпы?
Aşağıda görünen beyaz yerde bu arada kar birikintisi. Ana! Haydi gidek ya. Yol üstünde yaklar gördük yine böyle. Buradaki karanlık pek gözükmüyor. Şu daha yakın. Bayağı belli oluyor. Geçen karlar altında görmüştük. Sonunda yeşillik içinde de görmek nasip oldu. Bunlar hep yak mı?
Videoyu burada Video burada sona eriyor. Yolculuk çok uzun sürdüğü için bütün şarjlarım bitti ve kapanış videosunu çekemedim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.